İkisi benim. Şu ikisi benim. Geri kalanları Mahmut. Yıkıyoruz. Ben yıkıyorum.
Bir, bir şeyler kopartmaya çalışıyor ama. Bozcaada seferlerine başlamış bulunmaktayız. Neler yaşayacağız? Az sonra.
Evi taşıdın herhalde.
Ben mi taşıdım? Ne aldık bu kadar ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir iki çeksene beni. Bak. İkisi benim. Şu ikisi benim. Geri kalanları Mahmut.
Evet, yola çıkalı beş dakika oldu ve <laughs> Ayşe'nin hiçbir bahanesi yok artık.
Hayır, uyumadım.
Tabii canım.
<laughs> Gözümü dinlendiriyorum.
Gözün açıktı. Gördüm.
Selamlar. Neredeyiz biz?
Selam. Bir misafirimiz var. Bugünkü konuğumuz Sky.
Beni yok mu? Beni öpmek yok mu? Ben, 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 annen, anneni öpmek yok.
Beni beni bihtirini.
Nereye, nereye gidiyoruz? Şu an biz Tekirdağ'dayız.
Şimdi geçen hafta bıraktığımız
Ki travmalardan sonra bir hafta mola vermemiz gerekti. Şimdi tekneyi almaya gidiyoruz. Bozcaada'ya gidiyoruz.
Geçen hafta bıraktığımız teknemizi ayarları yapıldı. Şu anda son ayarları yapılmaya gideceğiz. Bunu aldıktan sonra bugünkü planımız
Yıkamak, bıcı bıcı yaptıracağız tekneyi. Ondan sonra Bozcaada'ya götüreceğiz. İlk önce bıcı bıcı, bıcı bıcı çekerken.
hiç öyle bıcı masum bir bıcı bıcı falan değil yani.
Şimdi tekneyi bıraktığımız yerden almaya geldik. Aile boyu paket. Servis.
Yes. Burası da bayağı dolmuş, göstersene. Baksana üç dingilli.
Göstermeyeceğim. Şaka yapıyorum, göstereceğim.
Göster ya.
Tamam, göstersen sen açından şöyle.
Baksana.
Oo.
Bayağı yirmi metre tekne için trailer yapmışlar ama. İyi. Şu da bizim hatun.
Aa! Bizim hatun. Evet, şimdi bu tekne güzelce bir yıkanacak.
Değil mi?
Göster bakayım plakanı.
Size müsaade etmedi.
Şöyle biraz açıktan alırım.
Açık alabilirseniz şey yapın.
Hediye mi ediyorsun bana?
Sana hediye bu.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım. Şu mu?
Hazır mısın? Deminki motivasyondan sonra bari bir şeyler yapıyormuş gibi göstereyim. Şu an çok zor bir görev üstlendim. Bunu arabanın üzerine yerleştirmeliyim düzgün bir şekilde. Sonra martı kakalarını temizleyeceğim. Bebeğim. Bitti mi artık yani?
Valla bitmedi Ayşe de ben bittim. Şunları yıkamamız gerekiyordu. Yıkayamayacağım artık.
Tamam, ben yıkarım onları. Şimdi yolculuk nereye? Kaptan, kaptan.
Ee, içeride konuşalım.
Deniz sularına indirmek kaldı son.
Ya bir bilinmeze doğru gidiyoruz.
Evet. Hepsini sizinle paylaşmak istiyorum. Başımıza gelen. Bir şey yoksa bile bir şey varmış gibi.
Oha!
<laughs> Oha! Nasıl döneceğim buradan?
Nasıl baya?
Dönerken neler oldu? Römorkun şu an taşıdığı ton ne? Ne tanıyordum? Ta tatıyor.
Ya teknenin kuru ağırlığı iki ton. iki bin sekiz yüz kilograma kadar ağırlık taşıyabiliyor. Bizim benzin depomuz iki yüz litre. Su depomuz da yüz litre kadar olması lazım. Yani bir iki buçuk tona yaklaşacağız herhalde her şey dolduğu zaman. O yüzden Geyikli'den bu yakıt ikmalini yapmayı planlıyorum. Şu anda boş gitsin, şey yapmasın çünkü normale göre evet, yakıt tüketimimiz iki kat fazla olabilir.
Ha.
Diyorum yakıt tüketimimiz şu anda wow, gerçekten iki katından da fazlaymış. yüz kilometrede yirmi iki litre yakıyormuşuz arkadaşlar şu anda. İddialı bir şey.
Baksanıza cillop gibi yapmışız tekneyi be. Şu üzerindeki şey tentekesini bile temizledik. Şimdi bak şunları bile temizledik. Mahmut tekerlekleri kontrol ediyor havası nasıl diye. Nasıl? Havalı mı?
Çok havalılar ya.
<laughs>
Use diamond and gold. You are the one who feels that pain, which men can feel. You got The power. You are blessed.
Ya o en güzel işte yerinde gelecekti. O ne o ne o ya.
You got the power.
Anne halo. Anne mano. Anne mano.
altı yüz seksen üç T L.
Oo.
<laughs> altı yüz seksen üç. Ama büyük kolaylık ya. Eskiden gidiyorsun, sıra bekliyorsun, kalkmasını bekliyorsun.
Köprü.
Oradan çıkıyorsun, ne diyorsun? Yollar dümdüz. Bence değer yani. Ben öyle düşünüyorum. Ama pahalı.
Şu an biraz kalbimizi burktu ama olsun. Tekneyi de çekelim. Tekne kardeş, neredesin? Neredesin? İşte böyle bir ülkede yaşıyor.
U F O gören masum köylü Mahmut. Evet, benim dileklerim gerçek oldu ama Ayşe bir kahveyle yetinecek.
Bana ekmek mekmek verme, yemeyeceğim. Ekmekten falan yemeyeceğim.
Şundan yemeyeceğim mi?
Yemeyeceğim. Salatalık al.
Gözlerin ama hep orada.
Ona bakıp salatalık yiyeceğim.
Bunu kokla. Salatalığı ye.
Oha, bu acı veriyor be.
<laughs>
Ne söyleyeceğim?
Şu balı tatman lazım. Çok ciddiyim.
Onu, ka onu kapla yanımıza alalım.
Ben onu bitireceğim.
Çok ciddi konuştum şu an.
Ciddiyim. Çok ciddiyim. Teşekkürler.
Neye doldurduğunu da çekeyim.
Bebeğim.
Ayşe diyor ki biraz zor diyor, ben sana söyleyeyim.
Paralar gidiyor. Ne için?
İndirme. Sadece doldurup geri dönebiliriz yani. Ben sana söyleyeyim.
Bakalım tekneyi indirebilecek miyiz?
Bakalım neler yaşayacağız. Az sonra.
Mahmut bir hayalin daha gerçekleşiyor galiba. İndirecek yer var.
Dur şimdi dur, erken konuşma. Heyecan dorukta.
Allah bence indirecek yer var.
Ama evet.
Şurada gördüm. Oley be. Denizde olacağız. <laughs>
Ne oldu? Ne dop ya?
Adamlar sana mı bindiler? Biraz suratında bir mutlu. Teknesini Bozcaada'ya getirme hayalini gerçekleştirecek bugün. İşleri rast gidiyor ya bence. İçi temiz bu tatlı çocuğun ya. İçi temiz. Tatlı çocuk.
Acayip o taraf.
İşte o an geldi. Tekneyi suya indirecekler şimdi. İlk önce Mahmut tekneyi denize doğru yaklaştırıyor. Sonrasında ipleri falan çözüp tekneyi hazırlayacaklar. Ve denize çup itecekler. Bak dostum, buradan geleceksin dikkatli bir şekilde böyle hafif şöyle ortalayarak kendini şuralardan dışarı çıkacaksın. Bu kadar basit yani, anladın mı? Şuradan mavi. Evet işte şuradan diyorum ya. Neyini anlamıyorsun ya, neyini? Ve inişe hazır. Şimdi yavaş yavaş Mahmut kendini denize yaklaştırıyor. Her şey çöz- hazır şu an, teknenin çözüldü. Mahmut tekneyi yaklaştırıp sonra teknenin üzerinde binecek. Bakın. Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Yavaş.
Biraz daha böyle oradaki taşlıklara doğru itme, şey yapması lazım. Geri geri gitmesi lazım. Evet. Yes. Şu an tam oldu. Artık bundan sonrası bence Mahmut'un üzerine bindikten sonra tekneyi itecekler. Kilidini açıp. Sonrasında Bozcaada'ya hazır bir şekilde çup diye denize düştü. Şimdi tekneyi oraya bağladık çünkü eşyalarımızı tekneye yerleştireceğiz. Bozcaada'da teknede kalacağımız için bayağı yüklü bir eşyamız var.
Evet. Artık bundan sonrası Bozcaada'ya gidiyoruz. Videomu takip etmeyi unutmayın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi arabayı burada bırakacağız ve tekneye devam edeceğiz.
Tekneyi indirdik, hazırladık. Şimdi kısmetse yola çıkacağız.
Allah, daha şimdiden, daha şimdiden dalgalar başladı. Burası çok sığ. Macera başladı galiba Mahmut sana. Ay şuraya dikkat et. Bakayım mı ben bir daha çıkayım?
Hayır.
Sollayabilirsin hafif. Solla solla hatta. Güzel solla. Şurası kayalık gibi gözüküyor. Şuraya biraz dikkat. Şu an geçeceğin yere.
Üç buçuk metre derin.
Tamam. Ama bir yanda yukarı çıkabilir o derin. O kadar da güvenmiyorum. Adacıklar oluyor ya burada. <laughs> Görüşürüz. Biz Bozcaada'ya gidiyoruz.
Uzun zamandan beri hayalini kurduğumuz Bozcaada seferlerine başlamış bulunmaktayız.
Ada göründü. Kara göründü.
Biraz ıslak bir seyahat. Ama olsun, bizi özlemişiz.
<laughs>
Geldik galiba. Sesimiz hiç duyulmuyor bence. Sen şey yaparsın, seslendirirsin. Ve geldik.